Önerge üzerinde söz isteyen Münir KUTLUATA, Sakarya Milletvekili.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Elektrik Piyasası Kanunu tasarısının 15. maddesine bir cümle eklenmesi vesilesiyle söz almış bulunuyorum. Önergemiz, üzerine söz aldığım önergemizde tabii afetler dışında elektrik kesintilerinden ve bu nedenle oluşacak zararlardan dağıtım şirketleri sorumlu olmalıdır diyoruz. Ayrıca kayıp, kaçak, sayaç okuma, sayaç yenileme ve benzeri gerekçelerle tüketicilerden para talep edilmesin diyoruz. Bu haksızlıklar vatandaşlarımızın canını bezdirecek boyutlara ulaşmıştır. Bunların önüne geçilsin istiyoruz. Enerji ithalatçısı bir ülkede özel sektörden yararlanmak isteniyorsa bu enerji üretimi alanında mı olmalıdır yoksa mevcut elektriğin dağıtım ve tahsilatıyla ilgili mi olmalıdır? Esasen sorunun temelinde bu ayrım yatmaktadır diye düşünüyorum. Kendi döneminde enerji tüketiminin yerli kaynaklarla karşılanma oranının %31'lerden %26,5'lara düştüğü bir iktidarın enerji politikası var mı yok mu gerçekten tartışma konusu olacaktır. Buna sadece bir örnek vermekle yetinmek istiyorum. Hala Türkiye'nin bir enerji arama platformu yoktur. Şu ana kadar Türkiye'nin bir petrol arama gemisi yoktu son aya kadar. Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs çevresinde Rum kesimi İsrail'le beraber yoğun, bol doğal gaz ve petrol kaynaklarına ulaşmışken Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin devletinin varlığını tartışmakla Annan planlarıyla vakit geçirdiği için kendi kardeş devletimizin alanında petrol aramak hiçbir zaman aklımıza gelmemiştir. O bakımdan içeride yenilenebilir enerji kaynakları, rüzgar enerjisi vesaire gibi tartışmalar yararlı olabilir ama işin özüne yönelik tartışmalar olmadığını şimdiden söylemeliyiz. Değerli milletvekilleri, sık sık duyuyoruz iktidar mensupları arkadaşlarımızdan, özel sektörün dinamizminden istifade etmek istiyoruz deniliyor. Doğrudur, özel sektörün dinamizminden istifade etmeli. Ancak bu elektrik dağıtım meselesidir. Özel sektörün motivasyonu kârdır. Kâr maksimizacyonudur. Azami kâr elde etmek arzu eder. Bunun için de üretimi artırır, daha fazla satış yapmaya çalışır. Burada üretimi artıramadığına göre, daha fazla satış da yapamayacağına göre Kar artırmanın yolu masraflardan kısmaktır ve aynı ürüne daha fazla fiyat talep etmektir. Nitekim bu yapılmaktadır. Düşük maliyet sağlanmak üzere tasarrufa gidiliyor ve gerekli yatırımların yapılmaması yüzünden tüketiciler devamlı her zaman elektrik kesintileriyle karşı karşıya kalıyorlar. Bunun zararlarından tüketicilerimizi korumamız gerekir diyoruz. Aynı şekilde düşük maliyetle çalışmak için taşeronluk müessesesine başvurup taşeron firmalarıyla, taşeron işçileriyle iş görmekteler. Yani çaresiz insanların üzerinden maliyet düşürme yoluna gidilmektedir. Diğer taraftan yüksek gelir elde etmek üzere sayaç okuma bedeli diye bir bedel tüketiciden niye alınır? Bakkala gittiğiniz zaman bir alışveriş sonucu bakkal size terazide tartma bedeli diyemediğine göre vatandaştan bu bedel ne için alınmaktadır? Sayaç yenileme bedeli nedir? Bakkal terazi yenileme bedelini müşterisinden isteyemediğine göre bu ne adaletsizliktir? Kapatıp açmayı bir gelir kapısı olarak görmeye müsaade etmek ne anlama gelmektedir? Gerçekten tabii medeni bir ihtiyaç olmanın ötesinde en doğal ihtiyaç haline gelmiş olan bu elektrik kullanımı vatandaşımız için eziyet haline getirilmiştir. Değerli milletvekilleri, bir başka nokta kayıp kaçak meselesidir. Kendi parasını ödeyen vatandaş başkalarının kaybını ve kaçağını niye ödemek zorunda kalmaktadır? Bu çok rahatsız edici bir şeydir. Bu noktada Sayın Bakan'ın bunun kul hakkı olduğunu ve devlet hakkı olduğunu söylediğini dün dinledik. Sayın Bakan haklı olabilir ama kul hakkını ve devlet hakkını koruyacak olan hükümettir. Sayın Bakan, isterseniz bu kul hakkı meselesi olduğunu izah işini Diyanet'e bırakalım. Diyanet görevlileri vaazlarında vatandaşlarımızı bu güzel yolu tavsiye etsinler. Ama siz iktidar olmanın, devlet olmanın gereğini yerine getirmek suretiyle hem vatandaşlarımızın hakkını koruyun hem de devlet olmanın gereğini yerine
Teşekkür ediyorum.